Kocaeli Valiliği Her Eve Bir Bayrak As kapsamında kaymakamlıklar aracılığıyla bayrak dağıtımına başladı. Valilikten bayrakların ev ve işyerlerine asılarak düzenlenecek etkinliklere katılım sağlanması istenilerek şu açıklamalarda bulundu. 100. yılını büyük bir coşku, sevinç ve gururla kutladığımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşundan bugüne aziz milletimiz olarak bölünmez vatan toprakları üzerinde ay yıldızlı al bayrağımızın gölgesi altında tek millet olarak yaşama uğrunda her şeyini feda edebilme anlayışına ve ruhuna sahip olduk. Bu yılda bağımsızlığımızın sembolü olan şanlı ay yıldızlı bayrağımızın asılmasıyla ilimizin gelincik bahçesine dönüştürülmesi için Kocaeli Valiliği olarak Her Eve Bir Bayrak As kampanyamızla beraber 100. yıl gururunu ve coşkusunu 100. yıla yakışır etkinlik ve programlarla hep birlikte yaşayacağız. Valiliğimiz koordinasyonunda başlattığımız Her Eve Bir Bayrak As kampanyamız doğrultusunda kaymakamlıklarımız tarafından belirlenen noktalarda dağıtımını gerçekleştirmeye başladığımız ay yıldızlı al bayraklarımızı ev ve işyerlerimize asarak ve düzenlenecek etkinliklere katılım sağlayarak Kocaeli'nde Cumhuriyet coşkusunu en güzel ve en yoğun bir şekilde yaşayalım. Haydi Kocaeli, 100. yıl dönümünde ilimizi şanlı bayrağımızı donatalım ifadelerini kullandı.